Teknoloji İzle'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Anker'ın Life U2i Bluetooth kulaklığıyla karşınızdayım. Şimdi hemen bunun kutu açılışına bakalım ve özelliklerine bakalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Kutumuzu kenara alalım. Şöyle kullanma kılavuzu, hızlı başlangıç kılavuzu bulunuyor. Türkçe arkadaşlar. Bunu okuyup deneyimleyebilirsiniz. Şöyle kulaklığımı göstereyim. Hemen şöyle içeriğinde neler çıkıyor bakalım. Şöyle silikon petlerimiz bulunuyor. Kulağınıza uygun olanı seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tip A ve tip C girişi arkadaşlar. Şarj edebilirsiniz bununla da. Kulaklığımızı çıkaralım. Şöyle kıvrımlı katmışlar. Şöyle şuradan çıkaralım. Daha sonra şu şekilde kenara alalım. Kulaklığımız bu şekilde. Hemen özelliklerine ve tasarımına geçelim. Özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, Anker Soundcore U2'de kristal netliğinde aramalar bulunuyor. IPX5 suya dayanıklılık bulunuyor. Ter, yağmur, su sıçramalarına karşı dayanıklı arkadaşlar. 10 mm dinamik sürücüler ile yüksek kaliteli ses deneyim sunuyor. 22 saate kadar arkadaşlar çalma süresi bulunuyor. Bass up bulunuyor arkadaşlar. Bass up'ı da ses kısma ve power tuşuna basılı tuttuğunuzda normal ve bass up moduna geçiş yapabilirsiniz. Daha güçlü baslar kullanabilirsiniz bu şekilde. Android ve iOS destekli arkadaşlar ve AAC ses kodek desteği bulunuyor. Ben iOS'ta denedim arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kullanım deneyimi sunuyor. Tasarımına gelecek olursak arkadaşlar, tasarımında esnek yapısı bulunuyor. Silikonlu esnek bir yapıya sahip arkadaşlar. Silikonlu kulak içi kulaklıklar bulunuyor ve mıknatıslı bir yapıya sahip arkadaşlar. Sol tarafta ses kontrolü, açma kapama tuşu ve mikrofon tip C şarj girişi bulunuyor ve ledimiz bulunuyor arkadaşlar. Teknik detaylarına gelecek olursak arkadaşlar, 10 mm dinamik sürücüleri bas ağırlıklı bir müzik deneyimi sunuyor size. Bass up ile bildiğiniz gibi ses kısmı ve power tuşuna bastığınızda daha güçlü baslar sunabiliyor size arkadaşlar. Tizler ve midler gayet yeterli. Bas ağırlıklı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Silikonlu olması nedeniyle de arkadaşlar ses izolasyonunu da minimuma indiriyor arkadaşlar. Bunun dışında telefon görüşmelerimde karşı tarafın kulağımda Bluetooth kulaklık olduğunu hissetmedi bile arkadaşlar. Gayet güzel, net, berrak telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Ses kayıtlarını videonun sonuna atacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Şu an kapalı ortamda sesimi Anker Life U2i'den alıyorsunuz. Şu an yapay ses kalabalık ortamda sesimi Anker U2'den alıyorsunuz.